Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk bu arada. Tekrardan Ormanya ile birlikteyiz.
Nerede?
Ormanya. <laughs> Part 2'sini çekiyoruz.
Şurada mı?
Kamp alanı mı varmış burada? Hmm.
Anne çeşme, kuru çizme, yemek, fut, voleybol.
Burada yazmıyor. Bak burada. Orman Kütüphanesi. Böcek oteliymiş burası. Böcek oteli. Aa çok enteresan.
Ama yok değil mi böyle?
Böcek yok asla ama. Yo bir şey göremiyorum.
E küçükler ya.
Ay Burcu da Uğur Böceği geldi sana. Ya Burcu Uğur Böceği geldi.
Bakayım. Nasıl iri?
Nerede lan?
Dur bekle bekle kafanı çevirme.
Çok tatlı.
Ay nasıl iri.
Elini alsana. Bak bak bak.
Aldı bak.
Hemen gelin.
Al. Aa, senin oğlun olsun o.
Anne yakışmadı mı?
Çok yakıştı.
Koluma geldi.
Şurada şurada kovan var ha.
Ne varmış burada? Arı. Nerede?
Şurada şu.
Aa.
Gülümseyen yüz.
Günümüz.
Hangi böcekler varmış? Eşek arısı da varmış burada.
Anne kokar böceği.
Aa, gergedan böceği, kokar böcek, çekirge, takla böceği, peygamber devesi.
Gergedan böceği.
Evet. Çok enteresan.
Anne şu
İşte otelini yapmışlar işte. Gelip kalmak onlar. <laughs> Gelip kalmak onların tercihi.
Ay bak su koşucusu.
Su koşucusu evet. Çok enteresan.
Şahit.
Enteresan. Şurada kovan var zaten bak şurada.
Anne.
Şurada kovan var şu kovan.
Niye göremiyorum?
Gideyim beni soksun da görürsün. <laughs> Şu bak şu şu kovan işte.
Şurada da var. Bak eskileri de şurada.
Hmm. Evet.
Yaşam alanı da varmış burada.
Ha evet.
Orman kütüphanesi de varmış.
Gel kütüphaneyi bir bulalım.
Burayı, burası değil o zaman şurası. Düz devam.
Böyle O yabancı şey var bak yaşam alanında şeyler var. Atlar.
Ha.
Aha, serbest ormanın içine serbest bırakmışlar yabani atlar.
Hadi ya.
Hı.
Fa- biraz fazla mı serbest?
Yo etrafı kapalı.
Ha iyi.
Ama bu çok büyük bir alana bırakmışlar.
Ha görüp göremeyeceğimiz de kesin değil yani.
Ba görmüştük babandan. Görmüştük yaklaşmışlardı kenara.
Ha.
Aha. Ama şey yabaniler tabii.
Evet.
Hepsi evine gitti.
Girdiğim gibi ilk gördüğüm şey Osmanlı İmparatorluğu'dur.
İngilizce çevirerek okusana onu.
During the Ottoman Empire, the countries of the
İngilizce çevirerek.
Aa çevirebilir misin?
on the Hejaz
Dayı.
İngilizce yazıyor zaten altında.
Railroad is related. What the fuck?
Oku. Okusana.
Ben okuyayım ya.
Hadi ama.
Dayı.
Hayır ya.
Hadi ama.
Evet.
Hayır ya.
Bir daha ben okuyayım.
Tamam oku.
Ben istiyorum.
Oku bakayım.
Okuyorum. Oku bakayım.
Ya çekiştirme şunu.
E, during the Ottoman Empire, the countries of
Bir dakika dur.
Empire.
plenties planted on the Hijaz.
Annem yapıyor. Drink the.
Hadi kızım oku yavrum.
Hicaz'da Hicaz makamı olur bu arada.
Ya yürü git ya.
Bütün şeyi anlamı değişti.
Ya bir yürü git ya.
Haydi devam.
Oraya girme. Çık. Sen, sen
Orman danış.
Devam.
girme benim çıkma.
Orman danışma information.
Ya çok
Burası çok güzelmiş ya.
Oku.
Çok tatlısınız. Bak açıp kitap alıp okuyabiliyorsun. Tekrar yerine koyuyorsun.
Bedava mı?
Evet.
Yemin et.
Şu an okuman gerekiyor bak.
Ha.
Ama şu şöyle oturup okuyacağım.
Ya mesela geliyorsun ormana bir kitabı bitirebilirsin yani. 2-3 saatte bitirilir.
Burcu bitirir.
Dil ve tarih.
Ha bitiririm gel bitir sen.
Ben bitiremem de sen bitirebilir misin?
KBB yayınları. Kulak burun boğaz herhalde.
Anne şurada dil ve tarih.
Barbaros. Nerede tarih?
Şurada yazıyor. Dil ve tarih yazıyor.
Kişisel gelişim psikoloji mi?
Ya bunlar çok büyük. Ben nasıl bitireyim bunları?
O ne?
Bunlar kişisel gelişim.
Bilmem.
Anne.
Çok çok temizmiş bu arada.
Birazdan kitap okur gibi yapacağım da.
Hayır, çok
İnsanlar belki de almışlar.
Abi ben şu davranış kitabı var ya 3 saatte bitiririm.
Hı.
Anne baksana şunu. Şunun
Evet varmış ama kalmamış içinde kitaplar. İnsanlar almış sanırım orada.
Hayır. Hayır.
Çalabiliyor muyuz? Para vererek mi alıyoruz?
Hayır. Bazı kitaplar var orada. Bazı kitaplar
Bedava mı yoksa alabiliyor muyuz?
Kapat bakayım.
Anlamıyorsun ki.
Nasıl alamıyoruz? Almışlar. Para mı?
Kapı da zor.
Merak ettin sen bayağı KBB'yi.
Sen gel şimdi.
Kulak burun bu efendim. Sen gel şimdi ne yapıyorsun biliyor musun Burak?
During the Ottoman Empire.
Şimdi işte bir yarım saat kitap etkinliği yapalım hadi.
Bakın burada hiç kitap bitmemiş.
Abi.
Bakın.
Efendim efendim.
Bayağı çok kitap var.
Evet.
Ve çok yumuşacık.
Benim Alman arkadaşım var.
Allah.
Ona e, Osmanlı İmparatorluğu diye şey
Ama çok kocaman şunu.
Aa Talhacım bak. Çocuk kitapları var burada.
E ben çocuk değilim artık.
Nesin sen?
Abiyim.
Bayağı güzel olmuş bu arada gerçekten çok.
Abisin ama çocuksun.
Ben çocuk değilim ama.
Aha, aha. Büyük klasikleri var. Bakalım mı?
Bakalım gel.
Küçük. İngilizce yazıyor hepsi ya. Oha benim uzun kitaplarım var zaten. Dünyamızın ilk şafası.
Şafası değil o şafağı.
Ben kitabı nasıl okuyayım?
19 lira mı?
Ne bakayım burada?
Çok ucuzmuş. Alalım mı?
Çok güzel.
Çocuk kitapları da varmış ha.
Aa evet.
Kim bilir böyle.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the.
Çok iyi ya. Gerçekten ormanın içine müthiş bir yer yapmışlar. Böyle kitap okumanın kitabını alıyorsun, istediğiniz gibi okuyabiliyorsunuz ve sonra geri bırakıyorsunuz. Hatta bırakmışlar. Şöyle bir yer yapmışlar. Harika. Çok.
Bir tık korkunç gibi ama.
Yo. Ben giriyorum.
Yine tartarsa attık herkese. Bir şey.
Burak test etti.
Anne!
Dur fotoğrafını çekmem lazım.
Anne!
Ama ben çok devrildim.
Fotoğrafını çekeyim mi?
Çek.
Anne! İstemiyorum ya. Benim karnım acıyor.
İnsanlar buraya kitap okumak için geliyor biliyorsunuz değil mi? Biz iki saat öğlen uykusu için kestirmek için geldik biz.
Ana!
Bir işte her yerde uyanabilir.
E, ben kitap almayacağım.
Zaten sabah erken kalkmıştık.
Ben bu- kitabı ben bugün bitiremem. O yüzden almadım.
E tabii ki bugün burada bitiremeyiz yani.
Ay sırtım acıyor.
Herkes yatıyor.
Ay. Anne ben yatmayacağım.
Aa krep çocuk geldi.
Anne yatmayacağım. Niye biliyor Anne yatmayacağım.
Krep çocuk geldi.
Niye biliyor musun? Kafam acıdı, sırtım acıdı. Anne her yerim acıdı.
Sen nasıl çocuksun ya? Benim hiçbir yerim acımadı. Acıdı mı senin?
Benim kafam acıdı.
Allah Allah.
Atlayacağım gideceğim.
Ben de dinleniyorum. Gel Burcu.
Ben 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 yanda oturuyorum.
Gel Burcu.
Hayır.
Sakın düşersin ha.
Düşer bu arada.
Anne, suyu alacaktım ben.
Çok da yüksek değil ya.
Düşer. Sekip düşerken yükselebilir.
Ya!
<laughs> Menzil olarak yükselebilir.
Anne o- o çok yumuşacık.
O ne demek ya?
O kadar kitap içinden hadislerle çocuk mu aldınız?
Ha, ona ona çok oturmuşlar demek ki. Burası çok sert. Ben almadım bu buradaydı.
Ha.
Anne niye insanın kitaplarını?
Geriliyor ya o yüzden.
Ben almadım buraya bırakmışlar anneciğim.
E, o zaman sahibine ver.
Almışlar bırakmışlar.
Manyak.
Evet ya.
Talha kafanı yıkayalım mı ister misin?
Hayır.
Gidelim Gaffur. Bu kadar girmeyeydin iyiydi.
Hadi.
Gidelim bacı.
Hadi gidelim. O pervaneyi asla unutmayacağım.
Şey mi? Nazilerin mi? Hayır Hitler'in.
Burada son model kitap gördüm.
Nazilli doğumlu.
Şey, Nazilli.
Anne nereye gidiyoruz?
Bakacağız ormanda başka neler var keşfedeceğiz.
Voleybol.
Yeni rotamız ormanın sesleri.
Ben gidiyorum.
Burada kuş sesleri varmış. Yine güzel bir giriş yapmışlar.
Buyurun mağaraya hoş geldiniz.
Hadi gel bakalım.
Demeyeceğim. Burcu yok. Şıbı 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 şıbı.
Millet bayılmaya başlamış.
İnsanlar evet yatarak kuş seslerini dinliyorlar.
Anne bu böyle.
Uyku getiriyor.
İnsanlar yatarak kuş seslerini dinliyorlar.
Evet evet fark ettim. Ama çek insanlar da sonrasında.
Gerçekten yatıyorlar.
O kadar da değil ama.
Yatıyorlar ama.
Tamam çek. Yeter.
Diyorlar tertemiz.
Anne hiçbir yerde kuş sesi yok.
Ağlayasım geliyor artık kızım.
Burada yatarak kuş seslerini dinliyorsun galiba. Gelen herkes yatıyor.
Ay bir tanesi arka.
Şuranın arkasına geçip bir sana yandım.
Anne. Anne. Ya. Ne?
Bir sana yandım.
Duydun mu?
Evet.
Ne ara duydun?
Vallahi çok kötü.
Zürafalar insanları nasıl duyuyormuş? Çok yüksek hayvanlar ya gel.
Baktın mı Talha?
Hı hı. İki kere baktı.
Öyle kötü sesi ki.
Bu ne? Orada fil nasıl duyuyor falan filan diye devam mı ediyor bu? <laughs> Kızıl gergedan sana sesleniyor.
Ne?
Şarkısına kulak ver. Allah Allah. Dinleyelim bakalım.
Kuş sesi.
Aa bir şey söyleyeceğim. Olabilir bu arada.
Ya bir dur.
Bir dakika.
Mantık o olabilir evet. Bir daha yap bakayım çok korktum ama ses çok...
Karagergedan Bir dakika daha çıksana ben de deneyeceğim. Ha, yapsana abi. Bir dakika merak ettim.
Yap bakayım.
Ben.
O kadar güzel söylüyor ki dinler misin?
Anne, anne, anne koy ben de diyeceğim. Dur bekleyin.
Oha oğlum çok...
Lan böyle değilmiş oğlum bu.
Evet. Nasıl?
Nasılmış?
Öyle değil tabii ki ya.
Böyle şey e, kulağına koyuyorsun da tabii burada ses olmayacak normalde.
Böyleymiş lan.
Bunu kulağın e, dayıyorsun kuş sesleri direkt kulağına geliyor.
Ha.
Kızıl gerdan sesleri. İlk başta onu kızıl gergedan diye okudum ama.
Bırak bir dakika.
Oğlum çok çok acayip duyuyor biliyor musun? O bir şey değil mi? Bak patates diyor ya. Direktman şurada ses.
Gel bir çeksene beni.
Hani direktman şurada duyuyorsun sesi.
Allah Allah. Neden böyle bir şey yapmışlar peki şu karşılıklı? Dur bir dakika beklesene. Va ben de anlamadım. Evet. Bir daha söyle. Aa. Salak. Enteresan. Aa Talha denemek ister misin? Kaldırayım seni. Tutsana bir Talha'yı da kaldırayım.
İsterim de sinek. Gel. Bir dakika.
İçinde örümcek ağ vardı bu arada.
Ormanda internet yok ama söz veriyorum daha iyi bir bağlantı bulacaksın.
Ama böyle bakıyor.
Ve bana bakıyor.
Bir de bakıyor bize az da gülümsüyor.
Bize bakıyor değil mi?
Gülümsüyor.
İlerleyince de bize bakıyor mu acaba?
Bakıyor bakıyor.
Bize takip eden cinsten mi bu?
Evet.
Evet bana bakıyor şu an. Beni takip ediyor.
Tövbe estağfurullah çok korkunç bu bana.
Rahatsız mı oldu?
Yo keyifli gayet.
Ha keyfi mi?
Ha. Ne oldu Sinan? Bebek arabasına mı? Arabaya mı?
Abi.
Hadi gel.
Kalıp gibi.
Kastı kendini.
Abi.
Ya ben niye veriyorum?
Baba şunu uzattır. Yukarı kaldır. Öyle de öyle yapma. Uzun yap.
Uzak.
Elini kapat. Tamam. Verdik. Hadi gel.
Elini yiyecek bunu.
Bakalım. Bakalım şimdi başka.
Anne.
Gel. Yani ya. Al. Versin lan şuna.
Hı, Canım benim ya.
Anne göze bak. Ben de. Anne çocuğu. Toprak gitti. Gel. Anne yemek Şurada durun Gel. Gel. Ama elle gelebilir.
Ay alamadı ya.
Anne onlar ne yiyor?
Geldim geldim sen çık. Hadi gel. Aa, aferin sana. Heh.
Fatma çocuğun yüzü kum olmuş.
Kendisi düştü ben nerede? Bu çocuk çok güzel kayıyor.
Aferin sana. Gel bakalım. Ha yok canım.
Şoförüm.
Gerçek şeye benziyor.
Nereye gidiyorsun şoförüm? Çok asabi kullanıyorsun ya. Nereye yolculuk nereye?
Nereye mi? Havuza.
Havuza bodozlama. Tekerlekleri falan kadar gerçekçi yapmışlar.
Şimdi de havuzda işte şimdi de havuzda.
Tekerlekleri plastik gibi bir şey. Hadi pertiniz çıktı. Ay bu da mı indirdin anne? Uf, Zor oturttum ya.
Hadi bir çık sen de.
Anne buraya çıkacağım.
O da çocuk çıkalım. Dur bakalım. Adam o da adam. O da bir adam. Abisi bir otursun yanına.
Kaya abisi yanına gelsin. Otur beraber fotoğrafınızı çekeyim. Elveda.
Yorulduk. Güzel bir gündü. Güzeldi. Güle güle.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi. Annem soldan doğru gidiyor bu arada.